Bırak lan beni.
Topuklularla yürüyemiyorum.
F'ye basınca da bok bırakıyor.
Topuklularla yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum.
Belanı versin. Bırak lan.
<laughs>
Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir.
Kapat.
Ya mı M T F geldi?
Asansörden de kim oynuyorsa bak. Telsizin antenini sokarım götüne.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Ne yapıyorsun? Lan. Ya abi. Gerizekalı.
Ölecek mi?
Nasıl oldu acaba?
Dur açayım.
Ölecek mi?
Oğlum.
Tüm evren yok olup gider. Evrenin düzeneği Armağanın götünün yok olmasıyla biter. Armağanın götü paha biçilemez bir şey.
Bayıldı ama.
Al amına koyayım dur.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Açayım mı kapıyı istiyorsunuz? <laughs> Harbi otizm ya biraz kitlesi. Kerem oradan çıkış yok, sağdan gel.
Oğlum bu mu otizmli diye- ben otizmliyim diye.
Evet evet.
Yazık lan, uğraşmayın adamla, yazık.
Sıkıntılı ya. Evine seçil atıyoruz, evimi mi raidliyorsunuz, kapıyı açayım mı diye.
Binali.
Evde gerçekten balgam var, bu şey değil kanka.
Sarmaşmış da öyle olmuş.
Bu oyuncu
<laughs> Tamam şaka yap. <laughs> Donum amına. Amımızı gizli amımızı.
<laughs> Abi. <laughs> Asasçıyım.
Lan git ar. Tamam gittir gülme ya.
Abi abi oyun izin vermiyor ki seçmemize ya.
Ne seçiyor bize?
Karı ya da erkek.
Sen neye gülüyorsun ruh hastası? Sen neye gülüyorsun? Ha? Neye gülüyorsun?
Bilerek gülüyorum iyi o komik olsun diye.
Komik olsun.
Göte bak amına koyayım, şuna bak ya. Ya tam zenci göte ha. <laughs> İyi ayrı ha böyle.
Ne yapıyorsun sen?
Oo,
Abi. Abi. O eğitimliydi. Eğitimliydi o.
Lan bende de kısı var lan.
Kaç ünite yapayım ya?
Sen de mi kısılıyorsun lan yoksa?
Oğlum niye basılmıyor lan? Çalışma tezgahı diyor.
Kardeşim tavuğuna git, orada var.
Ne yapıyorum tam?
Tezgah orada var.
Evde de var kanka.
Kerem abi.
He. Kısırmıyorsun lan yoksa? Senin ağzını sikerim ha. Beni mi takıyorum? Amına koyarım ha. <laughs> sıfır bir altmış bir abi. sıfır bir altmış üç lan.
Ha doluyorum, gözüm doldu kanka.
Allah'ım.
Hadi üstü açıyorum, üstten çıkın da farm yapın hadi.
Ya üstüne sıçayım. Kaldır şu kapıyı.
Açıyorum, hazır mısınız? Açıyorum amına koyayım. Abi var ya çok güzel çıkıyoruz ya. Farmla kardeşim farmla.
La orayı niye yıktın? Ananı
Ananı.
Kapa, kapa, duvar koy, duvar. Duvar. Duvar, duvar koy, duvar. Aa.
Aa orada orospu çocuğu.
Biliyordum böyle olacak.
Aa amına koyayım.
Neredesiniz?
Kapat kapıyı, kapat.
Amına koyarım. Aa geliyor.
Ananı sikeyim.
Görünüyor mu kuşlar bilmiyorum.
Hayır.
Kamera, Kamera.
yok. Ha gözüküyor gözüküyor önde he.
Çek amına koydum. Islanmışsa bile. Çek lan, çekilin lan. Amına koyduklar. Öleceksin öleceksin. Amını siktiğim. Öleceksin.
Yapılan bir araştırmaya göre bak, yalan söylemiyorum.
N S F B kim ne attı acaba, dur bir bakalım da. Ha ama ne attın lan?
Bilmiyorum ki.
Yavşak bize bir şey anlatırken sen N S F B bir şey mi atıyorsun?
Evet. Geziniyorum abi bir yandan.
Konuşuyor bizimle ağzını
Attığım şeyi görsen.
İyi. Yüzüme tükürdüm kalktım. Tükürdüğüm elle yüzümü yıkadım. Coştur anam coştur.
Ne diyorsun?
<laughs> Zaafım var açma. Video zaafım var benim, açma.
Niye dur ya, çalsın biraz dur.
Hangi video la bu?
Yeah.
Oh yeah.
O ne? Ne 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 ne?
O kanka susun, onu göstermeyin, ben ona bakmadım. Ben ona bakmamış.
Ne lan?
Paraşüt var üstünde sanırım.
Balon lan o.
Ne bokuma yarar?
Ona binebiliyorum bu arada. Geziyor. Rastgele gidiyor amına.
Ya bana ne ya çok.
Ben
Lan soran sensin, ağzını sik diyeyim. Bana ne diyorsun? Amına koyarım ha.
Sana demiyorum ki Spear.
Biliyorum, ben de öylese dedim, bilgi veriyorum işte sana.
Ba ba balona balona sinirlendim.